Selam arkadaşlar. Bugün yeni kitaplarım geldi kargodan. Açtım onları tabii ki. Sadece size tanıtmak amaçlı kısa bir video çekeceğim. Ne aldığıma dair, hangi kitapları aldığıma dair göstermek istiyorum. Evet, ilk şöyle kitabım Coraline, Neil Gaiman'ın. Kapağı falan çok güzel, çok tatlı bir kitap. Coraline, Neil Gaiman. Çünkü dedi Coraline, bir şeyi korkmana rağmen yapıyorsan bu cesurcadır. Evet, yani bu fantastik bir kitap. Yani Alice Harikalar Diyarında'yı biliyorsunuzdur. Yani onun gibi bir şey. Ona benzer bir hikayesi var. Kapağı çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Çizimi falan harika olmuş. Coraline, Neil Gaiman. Evet. Niran Elçi çevirmiş. Çeviren Niran Elçi. Böyle başlangıçta kapaktaki resmi koymuşlar. Peri masalları gerçekten de ötedir. Yalnızca bize ejderhaların var olduğunu söyledikleri için değil, bize ejderhaları yenmenin mümkün olduğunu söyledikleri için. Evet. İlk kitabım bu. Coraline, Neil Gaiman. Evet, ikinci kitabım Mine Söğüt'ün Beş Sevim Apartmanı. Rüya tabirli Cin Peri Yalanları demiş. Mine Söğüt bir roman. Mine Söğüt'ün daha önce okumamıştım. İlk defa aldım kitabını ve okuyacağım. 5 Sevim Apartmanı, Mine Söğüt. Evet. Üçüncü kitabım Stefan Zweig serisinde eksikti bu. Mecburiyet. Evet. Almanca aslından Gülperi Sert çevirmiş. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından. Stefan Zweig, Mecburiyet. Üçüncü kitabım da buydu. Dördüncü kitabım tabii ki canım canım en sevdiğim. Frida, Meksika'nın Vicdanı. Buket Şahin yazmış. Bakın fotoğraflar falan çok güzel. Bunu yazarı da ilk defa okuyacağım.
İçinde fotoğrafları falan da var böyle. Siyah beyaz eski fotoğraflar. Frida'nın yaptığı resimler. Evet. Meksika'nın vicdanı Frida. Ve bunu isteyerek aldığım en sevdiğim kitap diyebilirim. Bayağı bir şey yaptım. İnceledim bunu. The Book of Me. Kıyamet başlıyor. Peng Shepherd yazarı. Ciltli kitap çok hoşuma gitti. Bunun ciltsizi var, ciltlisi de var. Arasında fazla bir fark yoktu. O yüzden ciltliyi tercih ettim. Melda Dinçel çevirmiş. Editör Görkem Kankaevi. Evet. Bu kitabı merak ediyorum. The Book of Me. Peng Shepherd. Doğaüstü bir felaketin hüküm sürdüğü bir dünyada geçen The Book of Me, sevdiklerini kurtarabilmek için her şeyini feda etmek zorunda kalan bir grup insanın etkileyici hikayesini konu ediniyor arkadaşlar. Evet. Ve ciltli olması da çok hoşuma gitti yani. Çok güzel. Sağlam. Şuraya bak. Arada böyle böyle ciltli kitap da alıyorum yani. Seviyorum çünkü. Evet. Ve Frida Kahlo. Maria Hesse. Çok güzel bir kitap hazırlamış Frida Kahlo. Şimdi açacağız, sonra göreceğiz. Bakın. Bakın hep resimli. Yani Frida'yı anlatıyor resimli bir şekilde. Frida'nın hayatını anlatıyor. Bakın çok güzel resimleri var içinde. Özenerek hazırlanmış. Gerçekten. Bakın çok güzel resimler. Frida'nın sözleri, yazdıkları. Ve burada paylaşmış. Umurumda değil, kendimi olduğum gibi seviyorum diyor. Bakın çok güzel. Burada geçirdiği kazanın fotoğrafını yapmış. Otobüsün trenle çarpışması. Acı bir olay. Evet. Fotoğraflı olması çok hoşuma gitti. Maria Hesse. Evet. Çeviren Aylin Kürkçü. Editör Suat Hayri Küçük.
Çok güzel. Kapak falan çok güzel arkadaşlar ya. Resim falan, resim falan. Harika yani içindeki resimler falan. Evet. Ve son artık yani hem büyükler için hem çocuklar için olan ressam Frida ile Diego. Bakın böyle resimli. Çok hoş, çok tatlı. Diego ile Frida'nın hikayesini masalsı bir anlatımla anlatıyor. Yani hem çocukların okuyabileceği hem istediği zaman büyüklerin de zevkle okumak isteyeceği kitaplığında yer alması gereken bir eser diye düşünüyorum. Sadece içindeki resimler için bile bu değer yani. Bakın çok güzel resimler çizmişler. Evet. Son kitabım da buydu. Öyle söyleyeyim. Evet, bunu da Meltem Akın çevirmiş. Ece Şirin yayına hazırlamış. Sayfa düzeni Özlem Çiçek Öksüz. Kapak uyarlama Lodos Grup. Ankara'da basılmış. Şehrimde basılmış. Memleketimde. Evet. Çok hoş arkadaşlar ya. Böyle bir kitaplığınıza yer alacak. Şimdi görselliği bile insanı mutlu ediyor yani. Şu fotoğrafın, şu çizginin, şu resmin güzelliğine bakın. Evet, bugün aldığım kitaplar bunlardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim her şey için.